Hadi gelin Batu'nun bana hazırladığı grillzlarımı deneyelim dişimde. Düşmeden duracak mı var mı? Lım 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 lim lim le. Bu buraya şöyle. Ne haber? Rahat konuşuluyor mu? Aa, böyle dururken oradan ben şu dudağımın arasını çok seviyorum. Benim yapısal. Yapısal. <laughs> Benim yapısal. <laughs> S'leri biraz söyleyemiyorsun. Aa, S'leri bayağı söyleyemiyorsun. Olsun. Çok da konuşmaya gerek yok zaten. Buraya. Oh, bro. Çok iyi. Aşırı iyi değil mi? Bu yıldız, bu da dolar. So cool. Aşırı güzel. Çok sevdim. Bunu takarken okay. Buna gerek yok. Evet, bu yalnız hoş. Devamlı güleceğim böyle. Hey. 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 Bunu takarken de sanki buna gerek yok. Değil mi? Sizce? Yoksa hep beraber mi güzeller? Buna karar verelim. Sizce hepsi mi? Tek bu mu? Yoksa bunlar mı bir tek?